Koştum, o da annesi de yukarıda komşudaydı. Ne yapacağımı bilemedim. Annesini çağırdım. Annesi gelir gelmez komşular hep geldi. Üzerime saldırdı.
Niye?
Beni dövdü.
Niye?
Bilmiyorum ben mi yaptım diye şey etti.
Sen yaptın böyle diyormuş.
Ben senin oğluna ne yapabilirim diye çok söyledi.
Bayıldığı için.
Bunları hep sen bir yan taraftaki komşusu bunları hep ona söyledi böyle herkesin içinde sen yapıyorsun dedi. Bir huzur vermedin şu iki tane çocuğa dedi. Bir <laughs> mutlu olamadılar senin yüzünden.
Kaynana.
Hep ağladılar. Hep suçlu sensin dedi.
Şu kaynananı bir döv kız.
Ondan sonra ambulans çağırdılar.
Ne Dilberay?
Val ben olsam döverim.
Kaynanayı.
Evet.
İşte bunlar onu yapamıyor diye bu yavruların böyle mağdur.
Niye sinirlendin? Niye sinirlendin sen şimdi?
Yanına yanaşırım. Anacığım benden ne istiyorsun derim. Şöyle tutarım kafayı şöyle. Dön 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 dön. Küt yere. Hadi git Allah belanı versin derim.
Selamun kavle bir Rabbim. Tövbe tövbe. Selamun kavle. Bela okumayalım.
Oğlu öyle bir iki kere karşı geldiği zaman
Kadriye Hanım, siz ne kadar düzgün bir hanımefendisiniz. Ne kadar temiz pak bir hanımefendisiniz.
ben de sığınıyor.
Ben size hayran oldum. Mis gibi bir hanımefendi.
Sağ olun, ben de sizi 20 yıldır hep izlerim. Siz de kimlere elinden tutmadınız?
Mis gibi geldiniz. Gelininiz de böyle midir? Sizin gibi midir?
Evet.
Böyle midir gelininiz?
Hayır.
Ne?
Hayır, böyle değil. Böyle değil.
Ben size hayran oldum. Ne kadar üsturuplu, ne kadar temiz pak bir hanımefendi, ne kadar mahcup, üzgün ve bir İstanbul hanımefendisi belli, görüyorsunuz değil mi?
Böyle değil. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim canım.
Demek gelin böyle değil. Hiçbir şey öğretemediniz mi gelininize efendim?
Öğretemedik herhalde. İnsan demek öğrenmek isterse öğreniyor, öğrenmek istemezse öğrenmiyor.
Buradan da kayın da iyi, gelin kötü. Kader.
Böyle midir?
Evet, bunlar da kaderine mahkum. Hani ben program yapıyorum ya.
Ama bir şey söyleyeyim, bu Figen'in suçu ne günah? 13 yaşında evlendirilmiş. Şimdi bu çocuk, bu Figen kendimi seçti bunu. Şimdi bu kızı sen koskoca bir kadınsın. Gerçi sen evladına sahip çıkmıyorsun ki geline sahip çıkasın. Ama bu çocuğu niye atıyorsun?
Hay ağzını seveyim. Hay ağzını seveyim işte öyle.
Günah değil mi? Bunun kaderini yazık.
Öz evladını, hanımefendiler söyleyin, evladınızı açka siz tok yatabilir misiniz?
Olur mu?
He?
Aa, bırak.
Evladınızı açka yatabilir misiniz tok?
Kadriye Hanım, bırak evladı, komşun açken huzurlu yatmayacaksın.
Ha? Bizim dinimiz öyledir.
Bırak evladı, bizim dinimiz.
Bizim dinimiz öyledir. Komşun açken sen yatma tok derler.
Lütfen komşun aç yatma. Bırak sen evladını. Ayrıca iyisi kötüsü diye biz anneler ayırt edemez ki.
Nereli o abla?
İzmit Kandıralı.
Ayırt edemez.
Ya İzmit Kandıralı. Çok misafirperverdir biliyor musun oranın halkı?
Ama işte bu öyle değil. Bu çok affedersin.
Oraya ben bir klip çekmeye gittim.
Bir şey demeyeyim canım.
Neresi?
İzmit Kandıra.
İzmit Kandıra.
Ha.
Bu taraflı yani.
Klip çektim orada ben. Allah sizi inandırsın.
Figen sen nerelisin yavrum?
O köyde kaç tane ev varsa hepsi geldi.
Erzurum. Erzurum.
Erzurum. Ay canım benim.
Oltu.
Figen de ne iyi huylu bir kız değil mi? Ne kadar Eğik bir kız aslında.
Şansı yavrumun çok gariban, o da çok
O ezikliğe karşı şu hanımefendiliğe bak.
Bak hala nasıl seviyor onu bak.
çok ezilmiş, o da benim yeğenim gibi.
Ya alan zaten hep arkamda durdu. İlk geldiğimden beri hep arkamda durdu. Ya hep sahip çıktı.
E şimdi 3 aylıkta hamilesin be annem sen.
Bilmiyorum ne olacak halleri.
Şimdi cevabını ver.
Şikayetini yapar. Siz beni dinleyecek misiniz? Madem bağladıysanız dinleyeceksiniz.
Şşt, seni gelir oradan alırım buraya getiririm.
Ben o kişiyi tanımıyorum diyorum size.
Şşt, yavaş. Şimdi sakin ol.
Ha, kapattı.
Kapadın bu telefonu. Şşt, gelir oradan alırım. Evet. Dilber nasıl yapacaktık?
Şöyle saçını.
E işte tarif ettim.
<laughs> Diyor ki beni daha konuşturma diyor. Tarifi aldın diyor Dilberay.
Tüyü verdim işte.
Şimdi Sevcan Hanım'ı tekrar bağlayacaklar. Sevcan Hanım sakin olacaksın. Öfkelenmeden anlatacaksın. Beyefendiyi, Halittin abimizi tanıyor musun, tanımıyor musun? Resimleriniz var. Ben gördüm.
Postanenin adresi hep burada yazılı.
Adresler, her şey var.
Bilmesem ben onun adresi İzmir ben ne bileyim.
Nasıl oldu? Adam dolandırıldık iddiasında.
Resmi vardı da verdim ben sizde fotoğrafları.
Sen dolandırmadık böyle böyle oldu diyorsan cevabını verirsin. Öfke yok. Kontrol edeceksin kendini. Güzel güzel anlatacaksın.